Arkadaşlar bu video küçük bir video. Çünkü bölüm altının sonunda beta iki ile ilgili açıklama kısım silinmiş. Dolayısıyla bu videoyu tamamlamam gerekiyor. Soru şuydu altıncı videonun sonunda arkadaşlar. altıncı bölümün sonunda. Beta ikiyi nasıl bulacağız? Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz bakın şu mesafe bizim için betaydı. Beta eşittir beta bir değil mi? Dolayısıyla şu mesafe ile arkadaşlar şu mesafe aynı. Şu mesafe aynı. Dolayısıyla eğer ben pi anından şu arkadaşlar şurada görmüş olduğumuz pi anından şu pi anından şu bahsettiğimiz beta bir mesafesini çıkarırsam, doğru mu? Beta bir mesafesini çıkarırsam arkadaşlar e, karşıma e, beta iki noktası gelecek. O halde beta iki dediğim şey pi eksi beta'dan başka bir şey değil. Bu birinci hatırlatmam arkadaşlar. Diğer hatırlatmam da şu sevgili arkadaşlar. Daha önceki videolarımda e, düzeltme istemiştim. Hatırlıyorsanız e, şu başlıkta üç fazlı tam dalga tam kontrol. Arkadaşlar burada düzeltmede bir hata yaptığımı fark ettim. Sizin e, düzeltme yapın dediğim yerde burada bir bölü n var. İki, iki eşitlikte de hem I A B'de hem I C A'da. Siz lütfen bu şeyi arkadaşlar e, n'leri, bir bölü n'leri n olarak düzeltin. İkinci düzeltmemiz de bu. Dolayısıyla bu videoda iki e, hatırlatma yaptım. Bir beta için hatırlatma yaptım. Bir de bir bölü n için hatırlatma yaptım. Bir sonraki videoda buluşmak üzere.